Evet Raşit Hocam, şimdi bu soruya sorabilirim. Bir halife Allah'ın yeryüzündeki sözcüsüdür diyebilir miyiz?
Yok efendim, böyle demek doğru. Bu sözcü, bunlar hükümet sözcüsü, falanca parti sözcüsü.
Hı hı.
Şimdi bunlar dünyevi terimleridir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in kullandığı, hadislerin kullandığı, İslam, bu manevi, güzel, ruhani kelimeler ve terimler, onları kullanmamız lazım.
Evet.
Yani bunu belki bazen bunlar efendim parti sözcüsü veya efendim hükümet sözcüsü, bilmiyorum neyin sözcüsü, Cumhurbaşkanı sözcüsü falan değil. Belki o kendisi de bilemez ki efendim bu ne demek, bundan ne kastediliyor.
Tabii.
Bize gerek yok. Böyle şeyler bid'ate yol açabilir. Ama ne kadar?
Evet.
Mesela Vaadlen Mesih Aleyhisselam'ın bir sözü var ki bir halife mesela diyor ki peygamberin güzelliklerini taşır. Tamam, şimdi bir halife diyor o bir peygamberin güzelliklerini, onun vasıflarını taşıdığı için onun için onun halifesidir. Bu sözcü kelimesi bunu güzel ifade edemez. Yani bu daha güzeldir.
Evet, evet.
Yani bir halife o dönemde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en güzel vasıflarını taşıyan insandır.
Evet.
Yani bu söz, yani ben bilmiyorum, benim bildiğim kadarıyla sözcük kelimesi hiç bunun yanından bile geçmedi, yanından bile geçmedi. Onun için eğer bizim dememiz yani Allah'ın kullan halife kelimesi yeter, kullanmamız yeter veya Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar kullandıysa, mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi Aleyhisselatü Vesselam ne dedi?
Öyle.
Ki faiza ra'aytumuhu febayi'uhu fe innehu halifatullah. Ki Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman onu gördüğünüzde karlı yollar üzerinden sürünek bile olsa gidin ona biat edin.
Evet.
Ve o ne diyeyim, çünkü o Allah'ın halifesidir, Mehdi'dir. Mesela Allah'ın halifesi Mehdi'dir. Bizi bu kadarla kalmamız lazım. Kendi tarafımızdan yeni terminoloji icat etmemize gerek yok efendim.
Evet. Teşekkür ederim hocam.